Nasılsın Defne?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben de sağ ol.
<laughs> Kısır döngü. Şimdi öncelikle kendini birazcık bize tanıtabilir misin?
Tabii tanıtayım. Merhaba, ben Defne Erşen. 12 yaşındayım. Oyunculukla ilgileniyorum.
O kadar.
Bu kadar. <laughs>
Peki şu an Tozkoparan İskender dizisinde hangi karakteri oynuyorsun? Onu da birazcık anlatabilir misin?
Ha tabii ki. Ece'yi oynuyorum. Gözlüklü bir karakter. Çok bilmiş. Selam. Benim adım Ece. Ve ben neredeyse hiç gülmem. Hep düşünürüm. Hep insanları izleyip gözlem yaparım. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Kasırganın bir beyni varsa o benim diyebilirim. Ve bu hiç komik değil. Her şey. <laughs> Gözlüklü karakter.
Çok büyük bir detay.
Gözlüklü kanka. Gözlük takıyorum.
<laughs>
Aa, Allah Allah, çok şaşırdım.
<laughs>
İç savaş. <laughs>
Böyle her şeyi biliyor. Çok bilmiş böyle falan.
Yani kasırga grubu var. Yani kasırga grubunun beyni değil mi?
Evet.
Yani mesela biz de eskiden Karayel'deyken böyle her zaman bir vücut olur, kafa olur, lider olur, bir de beyin olur. O zaman sen beyinsin değil mi?
Evet.
Tamamdır o zaman. Oyunculuğa nasıl başladın?
Ben oyunculuğa çocukluğumdan beri böyle bir içimde
Kaç yaş?
Şu anda çok büyüksün ya, çocukluğundan beri dediğine göre.
kaç ya? <laughs>
12 yaş çok fazla.
<laughs>
Çocukluğumda kaç yaşındaydım ben? Ne bileyim. 4-5 yaş falan. Böyle devamlı anaokulunda taklitler yapardım.
Klasik.
<laughs> Böyle ben taklit yapmayı çok severim falan. Sonra işte bana mimiklerimin iyi olduğunu falan filan söylediler öyle.
Peki birkaç tane taklit bizi şu anda yapar mısın?
Yaparım. Ne yapayım?
Yap bakayım şöyle. Ne yapabilirsin?
Kim yapayım?
Merhaba, benim adım Nergis yap lütfen.
Bu arada Defne var ya ben...
Ha?
Benim adım Nergis yap.
Benim adım Nergis. Soyadım Aksu. Tasarım mı yapabilir miyim? Tamam. Okuyorum. Make-up. Mesela ben bunu çok severim. <laughs> Falan gibi böyle.
Çok tatlısın.
Bu arada ben de çok iyi taklit yaparım.
Evet yap.
Ne taklidi yapayım? Hayvan taklidi mesela çok iyi yaparım.
Neden?
Neyse bunu geçelim. <laughs> Sonra Ayla Algan <laughs> Drama Sanat Akademisi'ne başvurdum.
Vay be.
Orada bir sene reklamda.
Reklam. Adı neydi?
Ayla Algan Drama Sanat Akademisi.
Woo!
<laughs>
<laughs>
Orada bir sene eğitim aldım. İlginç aktiviteler falan yapıyorduk. Sonra BKM'den bir iki güldü güldü.
Güldü güldük.
Evet, güldü güldü.
Reklam. BKM.
Reklam. BKM.
Yine BKM güldü güldü.
<laughs> Bir iki kişi geldi böyle. Hakan abi falan tanımazsınız onları. Neyse geçiyorum. <laughs> Böyle minik bir seçme yaptılar. Bir skeci oynamamızı istediler. Oradan da Güldür Güldür'ün projesini anlattılar falan. Bayağı 3-4 tane seçmeler yapıldı. 400 kişi arasından 20 kişiyi falan seçtiler. Sonra Güldür Güldür'de oyuncu olmaya başladım.
Ve o da... Aha.
Vay be.
Oo.
Sonra oradan ilerledi, buraya geldim.
Çok havalıyız, çok havalıyız.
<laughs>
Peki Güldür Güldür nasıl bir platformdu? Yani sonuçta tiyatro, yani konu tiyatro üzerineydi. Ve mesela burada bazı tiyatro yapmak isteyenler de olabilir. Öyle mesela tiyatroya çıktıklarında ne yapmaları gerek? Yani siz mesela nasıl hiç heyecanlanmadan yapıyordunuz? Hiç unutmadan.
Ezberinizin iyi olması gerekiyor. Mesela orada tiyatrodasınız. Canlı olarak sahnede duruyorsunuz ve ne bileyim 1000 ya da 1000 ya da 1500 tane insan var orada.
Kesemezsiniz. O kadar var mı?
Harbiye'ye gittiğimizde 4000 insan vardı. Orada BKM'de ama 700 falan var insan.
Uuu. Ha, okey.
Çıkıyorsunuz, hani hata yapmamanız gerekiyor skeçlerde. İyi ezberleyelisiniz ki öyle. O kadar. <laughs> Okulda bunu yürütmek de çok zor bir başarı.
Evet. Peki hiç okuldan sonra alınıyor muydunuz?
Ya da okuldan sonra.
Evet.
O zaman bu ne anlama geliyor? Okuldan sonra da alındıklarına göre çok da çalışıyordunuz derslerinize.
Evet.
Çünkü geri kalmamanız gerekiyor.
Tabii ki.
Çok feci çalışıyorduk. Evet.
Yani aslında şöyle bir şey diye düşünüyorum ben bir anne olarak. Yani ben şöyle bir şey düşünüyorum.
<laughs>
Bir annem fazla şekilde. <laughs>
<laughs> Bence oyunculuğu olabilmek için çok fazla çalışman gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü sadece oyunculuk değil, bu sefer hem okul hem faaliyet hem bir sürü şey var değil mi?
Evet.
Tabii ki.
Ne kadar iyi örnek oluyorsunuz çocuklar.
Bir de aslında
Kamera arkasında.
<laughs>
Peki eğer bu dizide Ece karakteri olmasaydı, bu arada oynadığı karakter Ece, şu anlattığı karakter Ece'ydi.
Ece.
Ece karakteri olmasaydı hangi karakter olmak isterdin?
Zor.
Kız da olur, erkek.
Tamam. Elif olmak isterdim sonra. Elif ya da Duygu olmak isterdim.
Neden?
Çünkü Elif karakteri güzel. Karakterini seviyorum. Doğayla iç içe bir insan olduğu için hoşuma gidiyor. Duygu da kokuşluğu çok hoşuma gidiyor. Ben böyle kokuş kokuş şeyleri çok severim. Kıyafetleri çok hoşuma gidiyor.
O zaman senin hobi de soralım Denizciğim bence.
Peki hobin ne?
Hobilerim örgü örmek. <laughs> Neler gibi örgü örüyorum.
Peki bir şey soracağım. Şimdi şey demiştin ya, böyle kokoş kokoş şeyleri çok seviyorum. Bir kokoşmuş gibi bir taklidini yapsana, çok komik olur.
<laughs>
Lütfen yap.
Ay bu ne böyle? Elime bulaştı. Sen niye buradasın?
Değil mi? <laughs>
Git. <laughs> Nasıl bir teknik olabilir miyim?
Ya şey
Peki bir şey diyeceğim. Madem o kadar şu anda taklidi maklidi falan girdik.
O zaman bir tane oyun oynayalım mı seninle?
Oynayalım hadi.
Tamam da şimdi bak oyunumuz şöyle olacak. Sırayla ikimiz de emojiler söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
En iyi emojiyi yapan kazanır.
Hadi bakalım.
Hadi.
Mert yapma. <laughs> Mert.
Hadi bakalım. Evet.
O burayı yapıyor Mert.
Hadi. Hazırken kimse gelmedi.
Hadi o zaman. Öncelikle ben sorayım istersen sen yap taklidi.
Olur.
Üzgün şeytan. Şu hani var ya düzgün duran, kızgın.
<laughs> O kızgın o. Üzgün mü?
Kızgın, üzgün.
<laughs>
Bana göre hem kızgın
Tamam. Merhaba.
Ha.
Üzgün şeytan. Üzgün. Tamam.
Ha üzgün değil işte, kızgın.
ÖDCFC.
Sen puanla. <laughs> Diyor ki sen puanla.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Sağ ol. Bir puan neden kırdın?
Niye garip garip sesler çıkıyor?
Tamam.
Kanka şey tamam devam edelim.
Şimdi sen hadi hadi.
Bir gözü kısık bir gözü açık böyle yapan emoji.
Bir şey var.
Oldu muydu? Kaç bir?
Ay, sizin ne Tipim kayıyormuş bu.
Puanlayan benim. Jüri. Jüri mi deniyor?
Evet jüri.
10 üzerinden kaç?
10.
10 veriyorum.
Peki ben de bir emoji isteyeyim mi?
Evet.
Evet söylüyorum. Fare görmüş tavşan.
Ne?
Ne?
Bir dakika.
Deniz Sarıcım.
Tavşan bir dakika. Tavşan fare oluyor.
Tavşan fareden korkar mı?
Hayır araba geliyor ya.
Far.
Ha
Far far.
Ha anne fare dedin.
fare.
Anneciğim, yabancım ben yabancıyım ya. Bir yabancının günlüğü işte böyle başlar.
Bu arada 10 veriyorum.
İkisi de fare ama fare öğretmen.
Evet göreyim bakayım. 1, 2, 3.
Ben Defne'yi seçiyorum.
Ne yaptın bakayım? Böyle mi yapacaksın?
Evet.
O zaman bu durum, bu da şişko oldu birazcık şuradan.
Gıdık hayır.
Ya anne ama ya.
Hayır. Gıdık reis.
Gıdık yani aa <laughs> tekrar yapar mısın? Tekrar yap. Ya.
İlk sıra sende, sen de gıdını
Benim
Hadi yap.
çıkar.
gıdığım yok.
Kızım yok.
Aa
Gerçekten yok.
Ben zayıfım.
olur mu öyle? Herkes de bir gıdı var. Bir gıdı gıdı.
Yok gerçekten yok.
Kanka kafanı böyle ittirirsen benim de yok.
Hadi üçünüz yan yana durur musunuz?
Böyle.
Bir bakayım oluyor mu?
3, 2, 1.
2, 1. Deniz.
Oo.
Bu kim? <laughs> Tamam o zaman senin bana soruların var mı?
Düşüneyim var mı bir dakika.
3 gün sonra yaz.
<laughs> Ne gibi?
Burcunu da sorabilirsin. Yani saçma bir tane soru sor.
Burcu ne? Hakikaten Burcu ne?
Balık.
Balık.
Nasıl bildin?
Ben biliyordum.
Tekte attım yalnız.
Oğlak olan ben.
Ya. Burada bir...
Sen hangi burçsun?
Aslanım.
Olamaz, beni yiyecek.
Bu kadar da aslan bir insanım. <laughs>
Aslan parçası. Ha ha.
Defne'nin parçası aslan parçası.
Hayır. Espri savaşına girmemeliyim. Bunu yapmalıyım.
Hadi tamam yap yap birkaç tane.
Hadi.
Küçük soğuk espri hadi.
Ama şu anda da aklıma gelmiyor ya. Çünkü aklım gitti.
İngilizler ben izlemem.
Ay.
Ha ha ha.
Dinozorlar ben zorlamam.
Kelebekler ben beklemem. Fransızlar ben sızlamam.
Yeter. Çok fazla oldu.
Ben gidiyorum ya.
Yeterler ben gitmem. Çok saçmaydı.
Yeterler ben terlemem.
Oo. Defne Erşen, ben Karaşen. Bu baya...
Er mi?
Ay ne oğlum ya?
Hayır, Defne Erşen.
Asker demek asker.
Ben geç.
Ben komutan Şen.
Olabilir. Ülkü Hilal Çiftçi.
Ülkü İlal Çiftçi. Ben Ülkü İlal Avukat.
Türkçesi yok.
Ha ha.
<laughs> Ya bu ne ya?
Ülkü İlal Farmer.
Ay.
Çocuklar korkunçtunuz bence de.
Bugünlük bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videoların istiyorsanız like atıp
Tamam. Takip edin.
Karar verin artık ne
abone olma.
Ha.
yapalım.
Videoya
Abone olun.
Seyirciler şaşır.
Ha, tamam.
izlenme kasın.
Evet.
Bir dakika, bir dakika bekleyelim.
Evet.
Gelin bir şey söyleyeceğim. Bakın ne yapacağız.
Tamam. Tamam.
Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Videoyu beğenmeyi.
Abone olmayı.
ve bildirim çanını açmayı unutmayın. O zaman bye bye, ciao ciao.
Abone olun bu arada.
Görüşürüz.
Tschüss.
Ciao Bella. Ne alaka şimdi? <laughs>